Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Football Manager iki bin yirmi Mobile ile Fenerbahçe kariyerimizin on dokuzuncu bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız milli takım bir maç yapmıştık ve videoyu kapatmıştık. Bitirmiştik daha doğrusu. Ee, ama milli takımla bu sefer maçlar yapınca videoları hem uzatmak zorunda kalacaktım. Ee, hem de bir yandan Fenerbahçe kariyeri dışına çıkacaktı. Ee, ben de milli takımdan istifamı verdim. İstifamı yaptım. Ee, ayrıldık. Fenerbahçe ile devam edeceğiz. Çünkü bu kariyerin hızlı bitmesi lazım ki diğer kariyerler hızlı gelsin. Ee, şimdi Adana Demirspor maçımız var. Adana Demirspor e, maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Adana Demirspor maçına doğru geldik. Adana Demirspor ligde son sırada bulunuyor. E, yenmemiz lazım. Bu arada Marin e, on günlük bir sakatlık geçirdi. Ee, onun yerine birkaç tane değişiklik yapacağız. E, hatta şöyle direkt takımı temizle dedim. Ee, bir şey yapacağım. Evet, Altay iyileşmiş. E, bayağı bir sakatlık vardı bu aralar. E, mesela Quintero hafif bir sakatlığı var hala. E, birkaç günlük. Hatta Quintero ile çıkabiliriz bence. Mensah var. Mensah'ı da e, orta sahaya koyacağız. Murat Sağlam yerine. Yedeklerimizi şöyle hazırlayalım bir. Ferdi'ye şans verebiliriz aslında ama Victor Fischer karar alması düşmüş. O kötü olmuş. Neden düştü bilmiyorum. Aslında iyi oynuyor maçlarda da. Gayet iyi oynuyor. Morelos yükseldi. E, aldığımdan beri ilk defa yükseldi galiba özellikleri. Şöyle hızlı bir şekilde bakacağım oyunculara bir. Evet, Nahuel Perez'le çıkalım bence bugün. E, hiç riske atmayalım. Kaliteli bir oyuncu. Aslında Zanka'yı kullanabiliriz ama hiç gerek duymuyorum bence. Mustafa Kapı. Ha, kiralık galiba. Aslında sözleşmesi bitmiş de olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Bakalım, yenmemiz lazım. Önemli maç bizim için. Ee, aslında parlaklığı biraz açabilirim. E, net görmeniz için. Çünkü siz sabah izleyeceksiniz. Ben gece çektiğim için gözlerim çok almasın diye ama açabiliriz. İyi bir yer bu arada. Morelos yerde kaldı. Quintero bakalım. Uzun zamandır oynamıyordu. Galiba bir aydır iki aydır sakat. Bakalım geri dönüşü nasıl olacak. Quintero attı golünü. Fernando Quintero. Aslanım ya. Çok iyi döndü. Aferin.
Belki de en iyi transferim ya Fenerbahçe kariyerinde şu anda. Çünkü e, iki nokta ikiye falan aldım galiba. Öyle hatırlıyorum. Çok ucuz bedele böyle verimli oynayan bir orta saha. Bu arada artık e, maçlarda spikerlik yapmayacağım. Ara ara böyle söylerim atakları. Quintero, Villa'nın asisti. Quintero çok iyi geri döndü ya. Hafif sakatlığı olmasına rağmen çok iyi oynuyor. Çok güzel. Taktiğim yavaştan oturmuş gibi gözüküyor ama bakalım. Yani ligin son sıradaki takımı olduğu için böyle oynamamız biraz normal. Daha iyi oynamamız lazım. Mensah kaptı. Yerde kaldı Mensah. Evet, Erdal Öztürk sarı kart gördü. Mensah, Mensah'ın pasında Quintero hat-trick yaptı. İlk yarıda hat-trick. Ben daha bir şey demiyorum ya. Çok iyi oynuyor abim. Ee, biraz yorgun ama çıkarmayacağım. Bu maçın yıldızı zaten. E, bu arada Bolbat'ta neden çıktım bilmiyorum. Murat Sağlam'la çıkardım normalde ama. Neyse, Bolbat oynasın. Murat dinlenmiş olurum. Zaten yorgun değil ama. E, bir Ömer Beyaz takviyesi yapabiliriz. Onu da bayağıdır oynatmıyorum neredeyse. Bu arada Mensah gayet iyi oynuyor bence. Verimli yani. Ya, gol yanından değil de asist olarak. Oo, Villa çok iyi vurdu ama maalesef korner. Erkan Zengin. Aman aman yemeyelim beyler. Hangi Sov'u? Aga be. Musa Sow. Aga be. Fenerlerin gözü yaşlı. Evet. Oo, Moro. Bayağıdır gol atmıyordu o da. Quintero yaptı galiba asisti. Tam göremedim. Güzel, Moro'nun gol atması iyi oldu. Bayağıdır gol asisti yok diye biliyorum. Bir oyuncu değişikliği yaparız bence. Ee, Morelos neden gol atmadı bilmiyorum. Ya Quintero sakat abi hiç. Hiç adamı yormaya gerek yok bence. Ferdi'yi koyacağım oraya. Villa da şu hızı bir yirmi yapmadım be kardeşim ya. Bendeki de dert.
Fabra yirmi dokuz yaşında, otuza girecek. Sol beki bir şeyler düşünmem lazım ya ilerleyen yıllarda. Fabra'yı aslında bir sezon daha tutarım diye düşünüyorum ama bakacağım. Çünkü Abdülcebrail'in gelişmesi lazım. Yani çok transfer yapmak istemiyorum ya. Yaparsam böyle ucuz ucuz oyuncular alacağım. Göreceğiz. Morelos bu arada çok sessiz oynadı ya. Morelos'u kanada çekeceğim. Fischer yerine Muriç alacağım. E, Dortmund'da da bu taktiği kullandım. Yani kendi e, kendim kendime yani Borussia Dortmund kariyeri yapıyorum arada. Canım sıkılmadı, sıkılmazsa yapıyorum. Haaland e, pivot bildiğiniz gibi. Bu arada Morelos gol attı abi. Haaland pivot santrafor oynuyor galiba. Öyle hatırlıyorum. E, onu komple forvet oynattım bu taktikle ve bayağı verimli oldu. kırk gole yakın bir gol attı. Bu arada kapı çalıyor. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, kapıya bakmak zorunda kaldım. Evet, maçı beş sıfır kazandık. Güzel oldu. Bayağıdır böyle gollü bir galibiyet almadım galiba. Bir bakayım. En son Erzurumspor'u dört sıfır yenmişiz. Evet, Dani Morer sağ bekimiz. Daha doğrusu her yerde oynayabiliyor. Umarım gelişir. Bize katkı sağlar ilerleyen yıllarda. A ikide full şans bulabiliyor. Bu onun açısından gayet iyi. Angel Gomez. Oo. Oha. Ne güzel gelişmiş. Beyler biz bunu satmasak mı ya? Ha? Angel Gomez'i satmayalım bence ya. Ne diyorsunuz? Bu arada kiralık oyunculara bir bakmak istiyorum. Neler yaptılar. Mesela Hayes benim için çok önemli. Önümüzdeki yıl e, orta sahada oyuncumuz olabilir. Berke Özer. O maalesef şans bulamadı. Onu çağıracağım devre arasında. Bella Başakşehir'de fena şans bulmamış. Allahyar Ankara Gücü'nde sekiz maça çıkmış. Ama gol atamamış, değerlendirememiş. Oğuz Kağan o da sekiz maça çıkmış. Fena oynamamış. Hatta güzel oynamış diyebiliriz. Ravil Tagir Sivas'ta altı maça çıkmış. Ömer Çakı var. Ee, Emre Belözoğlu bayağı düşmüş. Ve kırk yaşında.
Sezon sonu sözleşmesi bitmiyor mu ya? İyi, Emre, Emre'yi bir sezon daha uzatırım diye düşünüyorum. Ee, bu arada şu Develi aynı. Alparslan Develi. beş yıldızlık stoperimiz bildiğiniz gibi bu. Potansiyeli beş. Umarım gelişir, bize bayağı katkı sağlar ya. Priz var. Priz satacağız. Ya aslında satılacak gibi değil bu da. Çünkü çok iyi bir orta saha. Özellikle de görüyorsunuz. Kime satıyormuşuz? Fulham'a. Tutulabilir aslında beyler, ne diyorsunuz? Yorumlara yazın abi. Kimi satayım, kimi satmayayım. Şurada oyuncuların hepsini görüyorsunuz. Mesela Tahith Chong var. O da bayağı gelişti. Hatta gelişmeye de devam ediyor. Onu zaten tutacağım. E, önümüzdeki sezondan itibaren bunlar az takımda olabilir. Göreceğiz tabii ki. Pries'i çok beğendim. Pries'i gerçekten çok beğendim. Tutabilirim kadroda. Ee, neyse biz Shakhtar maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi grup maçında Shakhtar maçına doğru geldik. Ee, grupta son sıradayız gördüğünüz gibi iki mağlubiyetle başladık. Ee, Real Madrid ve Milan'ı iki birlik skorlarla e, kaybettik her iki maçta da. Evet, kadromuz bu şekilde. Şunları bir hazırlarsam. Sol bek yediğim yok. Fabre'ye güveniyorum. Yani umarım sakatlanmaz. Umarım. Sakatlanırsa yanarım. Gerçekten yanarım. Çünkü Şampiyonlar Ligi yedi, yedi tane yedek oyuncu olduğu için kadromuz biraz sınırlı oluyor. Bu arada Shakhtar çok iyi bir takım. Çok beğeniyorum genç oyuncuları falan. Bayağı iyiler. Kovalenko'yu çok beğeniyorum orta sahada hatta. Özelliklerine bir bakabilirsem. Çok iyi ya. Zaten listeme eklemişim de. İlerleyen yıllarda beyler yani gelebilir böyle bir oyuncu. Orta sahaya düşünüyorum böyle oyuncular. Konoplyanka çok yaşlanmış ya. Neyse bakalım. Bakalım maç nasıl olacak? Nasıl bitecek? Göreceğiz her şeyi. Oo, Villa yerde kaldı. Çok iyi bir yer. Quintero önceki maçta attı biliyorsunuz. Oo, şimdi de attı. Quintero. Abi serbest vuruş yani serbest vuruşun kitabını yazmış. Bu arada çok kötü bir yerde faul aldılar.
Oo, Altay. Bu arada o sol bek benim takip listemde, Sobol. Çok seviyorum Sobol'u. Çok güzel bir sol bek ya. Belki onu da ilerleyen yıllarda yedek oyuncu olarak düşünebilirim. Evet, Villa ortası Morales. Bu sezon onuncu golü. iki sıfır oldu. Çok güzel. Çok güzel başladık. Umarım devamı gelir. Umarım devamı gelir. Evet, şöyle den- dengeli kontrolü alalım ya. Quintero çok yorgun. Dediğim gibi biraz sakatlığı var hala. E, Ferdi mi Ömer mi? Yanlışlıkla Zanka'ya tıkladım. Ee, Ömer iyi aslında ama Ferdi garanti bir oyuncu. Çünkü pası on, on beş pardon on altı, top sürmesi on sekiz. Çok hareketli bir oyuncu. Şu Quintero'nun hızı on yerine on beş olsaymış var ya. Üf. Ben Quintero'yu kime benzetiyorum? Ee, özellikleri falan Adem Ljajic'e benziyor Beşiktaş'ta. Ee, aynı o. Yani onun gibi verim sağlıyor. Adem Ljajic de çok verim sağlayan bir oyuncu. Çok beğendim mi on numara? Çünkü tekniği on sekiz. Oo, Victor Fischer'in ortası Morelos. üç sıfır oldu. Çok güzel. Aman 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 aman. Of, Altay çok iyi çıkardı. Altay. <laughs> Altay tek, siz hepiniz. Haydi bakayım. Moro vurdu, çizgiden çıktı. Allah'ım neler oluyor. Bu arada Altay'ın özelliklerini şöyle göstereyim. Değeri on yedi milyona kadar çıkmış. Henüz yirmi iki yaşında ve bir buçuk sezon bile daha geçmedi. Yani bu kadar iyi gelişti. Ee, ne yapacaktım? Hücuma alacaktım bunu. Bakalım Shakhtar'a karşı daha neler yapabileceğiz. O Butko'yu da çok beğeniyorum. Stoper ve sol bek oynuyor diye biliyorum. Sol ayakta bir bakacağım. Butko nerede abi? Butko'yu oyundan çıkarmışlar. Göremedik. Villa ortasını açacak şimdi. Kötü bir orta geldi bence. Ee, bir oyuncu değişikliği daha yapabiliriz. E, maçın yıldızı Morelos olur diye düşünüyorum. Şu dakikadan itibaren değişmez. Vedat'ı alacağım. Ee, son olarak Mensah yerine Ömer Beyaz'ı, genç yeteneğimizi oyuna sürelim. on yedi yaşında, şu özellikler gayet iyi bence. Değeri on bir yedi yüz elli. Çok iyi. Mensah çok iyi pas yapmış ancak çıkardım onu. E, yoruldu diye. Hem de sarı kartı var. Riske atmayalım hiç. Evet, Ferdi Villa'ya kaptırdık. Altay yapma be.
Altay'ın hatalı pası. E, hatırlarsanız bir önceki bölümde yedek kalecimiz Van der Voort e, hata yapmıştı. Bu bölümde de Altay hata yaptı. Maalesef şanssızız diyebiliriz. Şu dakikaya kadar çok iyi oynadık. Golü yemeseydik daha mutlu olacaktım ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Altay bence gayet iyi oynadı bu maçı ya. Ama o hatası biraz kötü oldu. Evet, dakika seksen beş. Bolvat. Katic'e verdi. Moro. Vedat'ın pası vurdurtmadılar ya. Haydi be Vedat. Vedat Muriç. Villa. Of. Sen stopersin be kardeşim. Kayode yerde kaldı. İyi bir yer. Dikkat edelim. Evet, hakem maçı bitirdi. üç bir. Shakhtar'ı yendik. Ee, güzel bir galibiyet oldu. Altay maalesef ki hatası yüzünden dörtle oynadı olarak gözüktü. Meğer ki çok iyi oynuyordu. Eğer o hatayı yapmasaydı. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, olur böyle vakalar. Ee, Türk polisi yakalar diyelim. Soğuk bir espri yapalım. Evet, ligdeki durumumuz şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, Beşiktaş maçımız var. Ligde dördüncü sırada. Ee, Beşiktaş maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Beşiktaş maçına doğru geldik. Ee, şöyle Beşiktaş'ın takımına bakacaksak şöyle bir bakalım. Diabate var. Hızlı bir oyuncu. Bayağı iyi bir oyuncu. Sivas'ta oynamış. Aa, ben neden hatırlamıyorum. Şöyle bir bakabiliriz. Boetius var. Stambouli var. Çok iyi bir defansif. Ee, öyle işte. Beşiktaş çok bir değişiklik yapmamış. Bizim kadar yapmamış en azından. Biz en uygun on biri seçeceğiz bugün. Ee, bugün Zanka ile çıkalım. Ee, Fabra biraz yorgun ama bence bu maça çıkabilir. Ee, Victor Fischer din, dinlenebilir aslında ama hatta aynen Victor Fischer'i dinlendireceğim bugün. Yedek olarak kalsın. Ee, başka Villa'yı çıkarabilirim ama bence kalsın, bizi taşıyabilir Villa. Bu sezonki performansı fena değil. Asist olarak gayet iyi. Ee, bakalım. Göreceğiz. Beşiktaş son beş maçında iki mağlubiyet, üç beraberlik, üç galibiyet almış, düzeltiyorum. Ee, biz de son beş maçta dört galibiyet, bir mağlubiyet aldık. Bakalım Beşiktaş'a karşı neler yapabileceğiz, göreceğiz.
Moro'dan çok iyi pas ama Quintero değerlendiremedi. Bu arada Beşiktaş'ın kalecisi Utku Yuvakuran. Henüz daha kaleye transfer yapmamışlar. Utku'nun bir özelliklerine bakmak istiyorum. Refleksi iyi aslında. Yani. Beşiktaş düzeyinde olmayabilir ama bence idarelik bir oyuncu. Bu arada etkili geliyorlar ama Allah'tan Altay çok tecrübeli bence. Şu yaşında çok tecrübeli. Fabra, Morelos iyi vurdu aslında ama isabetsiz. O çok tehlikeli. N'Koudou'nun ortası, uzaklaştırdık. Beşiktaş çok etkili geliyor. Yetişemiyorum. N'Koudou'nun hızı kaç abi? Çok hızlı bence. on beş ama hızlı gözüküyor, gayet hızlı. Oo. Penaltı. Maalesef ki top ağlarımızda. Samu. Moralim bozuldu. bir sıfır gerideyiz çünkü. Of, bir faul daha. Oha ya. Oğlum bu ne hayvan bu ya. Yani özellikleri de abartı iyi değil yani. Bir orta açması iyi bence. Of. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Bu sezonu mağlubiyetle bitireceğiz gibi. Moro yerde kaldı. Morelos çok kötü ya. Of. Yemin ediyorum var ya. Moralim şu an eksiye düştü ya. Şöyle bir kontrol alacağım biraz. Belki beraberliği yakalayabilirsek çok iyi olabilir ama bakacağız. Çok zor diyor, duruyor şu anda beraberlik. Yani Vedat Muriç çok sessiz. Böyle önemli maçta da oyuncuları dinlendirmem biraz kötü oldu, evet. Moro. Morelos'un pası. Nikola Moro. Haydi bakalım, haydi. Haydi beyler. Güveniyorum. Güveniyorum. Vedat Muriç pasında Villa. iki iki. Evet, geri geldik. <laughs> altı dakikada iki gol. Çok iyi. Çok iyi.
Taktiği bundan böyle dengeliye alacağım. Aman aman. Çok güzel. Çok güzel. İsim Atmine'nin sarı kart. Güzel oldu. Şuradan bir üç puan almamız yok mu ya? Gerçekten. Çok iyi olur. Vedat Muriç biraz daha verimli oynasa aslında çok iyi olur da. Bakalım göreceğiz. Evet, dakika seksen bir Beşiktaş'ın hata. Çok tehlikeli. Çok güzel. Ama kornerler çok tehlikeli. Vida gibi bir oyuncuları var. Hava toplarında çok etkili Vida. Evet, uzaklaştırdık. Villa hızını kullan. Villa'nın ortası çok kötü ya. Katic o nasıl vuruş ya? Neyse kızmıyorum. Stopersin yani. Öyle vurman normal. Oba. Samu'nun asisti Diabate. Bugün bizi bitiren isim belli zaten beyler. Anlatmaya gerek yok. Ee, ne yapabilirim diye düşünüyorum ama hiçbir şey yapamayacağım gibi şu an. Bizi bitiren isim Samu. iki gol bir asist yaptı. Hayvan. Beşiktaş onu serbestlerden aldı galiba ilk sezonda. Öyle hatırlıyorum. Bizi mahvetti ya. Aynen. Bir de topu uzaklaştırdı. Of of beyler. Süper Lig'deki yani iki sezonda ilk mağlubiyetimizi aldık maalesef. Biraz hata bende. Biraz değişik bir kadroyla çıktım. Bir maçta da üç gol yememiz çok enteresan. Çünkü şu ana kadar iki gol yemişiz zaten. Neyse, Gençler Birliği maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Gençler Birliği maçına doğru geldik. Ee, Gençler Birliği ligde kaçıncı, şöyle bir bakalım hızlı bir şekilde. on altıncı sıradalar. Onlar da kümede şu anda. Ee, bakalım. Her zamanki on birimle çıktım. Ya, geçenki maç biraz moralimi bozmadı değil. Beşiktaş maçı. üç iki yenildik bildiğiniz gibi. Ee, neyse, moral bozmak yok. Bildiğiniz gibi bizim kuralımız, altın kuralımız moral bozmamak. Ne olursa olsun. Evet, Villa yerde kaldı.
O nasıl bir pas beyler? Mükemmelsiniz ha. Oo, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Az stoperim sakatlandı abi. Çok güzel. Bir de dakika yedi. sekiz hatta. Ya bu iyi olmadı ya. Umarım uzun bir sakatlık olmaz. Uzun bir sakatlık olursa çok kötü ya. Morelos topu kaptığı gibi vurdu. bir sıfır. Morelos çok büyük oynuyor ya. Çok iyi bir topçu. Evet, Villa ortası Morelos. iki sıfır oldu. Alfredo Morelos. Quintero. Moro. Morelos kötü vurdu. Bu sefer kötü vurdu. Nordfeldt. Ayakları çok iyi bir kaleci diye hatırlıyorum Nordfeldt'e. Pardon, bakamadım. on yedi degajı var. Çok iyi. Ayakları bu kadar iyi bir Süper Lig kalecisi yok bence şu an. Evet, ilk yarı iki sıfırlık üstünlüğümüz de kapandı. Kontrol alacağım. Daha riske atmayacağım çok. E bir de şöyle bir şey yapacağım. Villa'yı bu sefer sol kanada çekeceğim. Quintero'yu kanada. Victor Fischer de burada oynayabilir. Re-, yaratıcılığı on beş çünkü. on numarada yaratıcılık çok önemli. Yani bana göre çok önemli. Çünkü ne kadar katkı yapıyorsa onu yaratıcılığa borçludur diyebiliriz. Oo, bak dedim. Victor Fischer'in asisti Morelos hat-trick. Aklım hala Katic'te ya. Umarım uzun süreli bir sakatlık yoktur. Bu arada Giovanni Sio çok iyi bir yer. Altay çok güzel. Gençler Birliği tehlikeli geldi bu dakikalarda. Uzaklaştırdık. Evet, dakika yetmiş bir, bir oyuncu değişikliği yapabilirim. Hatta iki tane. Ee, Quintero yerine Marin'i deneyelim bugün.
Morelos yerine de Arezo'yu deneyeceğim. Bugün Vedat'a şans vermeyeceğim. Zaten hakkımızda kalmadı. on yedi şut çekmişiz. Rakip sadece iki şutta kalmış. O ikisi de kaleyi bulmuş. Mensah. Ah be, çizgiden çıktı neredeyse. Çok iyi bir yer. Çok iyi bir yer. Villa atabilir ya. Villa'nın golü var bu sezon. Ama maalesef çok kötü vurdu. Evet, bu maçta bitti diyebiliriz. Marin Mensah verdi ve üç puanı, e, üç golle aldık. E, Morelos hat-trick'ini yaptı. Gayet güzel oynadık. Takımca iyiydik diyebiliriz. Katic bir ay sakatlanmış. Şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Bu biraz kötü oldu. Neden dersiniz? Şampiyonlar Ligi maçlarımız var bildiğiniz gibi şu bir ay içerisinde. Ee, o biraz kötü oldu ve önemli maçımız var. Başakşehir maçı. Onda maalesef Katic olmayacak. Neyse, sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz. Ee, ligde ilk mağlubiyetimizi Beşiktaş'a karşı aldık. Ancak ligde averajla e, birinci sıradayız. Trabzon'un önünde. Gol krallığı şöyle Morelos dokuz gol. Morelos totalde on dört gol atmış on beş maçta. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. yirmi altı milyonu hak etti diyebiliriz yani şu ana kadar. Evet arkadaşlar, şu dakikaya kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ee, eğer videoyu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ee, abone olmayı unutmayın. Ve videolardan anında haberdar olmak, haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.